Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart challenge yapıyoruz ama 100 abone olduğum için sizlerden çok teşekkür ederim. İnşallah ileride daha iyisinde oluruz. Çok teşekkür ederim. Ve yanımızda bir konuğum var her zamanki gibi yine. O da babam.
Ne haber?
Kart challenge yapıyoruz. Herkeste 10 kart var. Bende de var 10 kart. Babamda da var. Açacağız. Yetenekler şey yapacağız değil mi baba?
Yetenek mi yapalım yoksa gene şey mi yapalım?
Yok ya, yetenek yapalım bu sefer.
Yetenek mi yapalım? Tamam.
Evet.
Peki o zaman.
İstediğin karttan aç. Ama sıra sıra açınca daha düzgün olur.
Tamam. Tamam hadi şuradan bu ben.
Hadi ben de şunu alayım.
Tamam hadi.
Yok yani bunu alacağım ben.
İyi.
Arkadaşlar babam beni diğer kart challenge'da yenmiş miydi?
Yenmiştin.
He, yenmişti. Babam çok sinirliyim. Bu sefer ben yeneceğim. Yeneceğim.
Hadi bakalım.
Ya bu kartın...
Yine konuk olduğum için ben mi başlıyorum?
Yok, bu sefer ben başlıyorum. Hep konuk.
İyi hadi bakalım.
Ya da yok, sen. Yine sen.
Yetenek.
Sen söyle ilk önce.
Ben mi söyleyeyim?
Evet. Senden.
90.
Yetenek 94. Oliver Kahn.
Aa!
Oliver Kahn.
Bana da Mason Mount çıktı.
Bakayım. Mason Mount.
Chelsea. Mason Mount Chelsea'de oynuyor.
Alırım bir kartını Babs.
Tamam hadi.
Hadi sıra sende.
Sen sıra sende, sen kazandın. Yetenek 81 mi?
81 yetenek, Altay Bayındır.
Oo, 83 yetenek.
Ya en kötü şey geldi ya.
Correa, Atletico Madrid. Sen de Altay Bayındır, Fenerbahçeli.
Altay Bayındır. Fenerbahçe'nin kalecisi.
Kartlar berabere. En son ben bildiğim için ben attım.
Neyse.
Çektim bir tane gene.
Ama senden başlayacağız yine. Tamam mı?
Tamam.
Bu sefer çok heyecanlıyım.
Oh.
Ya yine güzel bir şeyler çıktı değil mi?
Oh yeah.
Güzel şeyler çıktı. Kandırıyor mu?
Hazır mısın? Ya sen daha poşeti açamamışsın.
Ya arkadaşlar yorumlara yazın. Babam beni ezikliyor burada.
<laughs>
Ben haklı değil miyim? Oo!
Yetenek.
Hadi. Evet.
Gönüllerdeki puanı 100.
Ama onun yeteneği 76.
Aa, tamam.
Ahmet Çalık.
Ahmet Çalık. Yetenek 70.
Yetenek 85.
Yuh. Kim o be?
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu 85. Ahmet Çalık. Aslında benim kazanmam lazım.
Ama baba bak burada.
Gönüllerdeki puanı 100.
Ama baba bak 70 yetenek yazıyor burada.
Ne yapalım? Gönüllerdeki puanı önemli burada. Başla söyle.
Hadi.
Kesin bu kart bende.
He. Yetenek 98.
Ne? Kim o lan?
Arab <laughs> Messi.
Messi mi?
Messi.
Yoo. Bana da Arda Güler çıktı.
Zaten biliyorum hep Ahmet Çalık'ın yanına Arda Güler çıkıyor.
Sen ezberlemişsin vallahi şeyleri ne oldu.
E baba ezberledim tabii yani.
Tamam canım, koy yan yana koy.
15 tane kart çıktı. Yani 5 tane.
Buyur, bende iki kart var. Evet, seç yeni kartını.
Yani arkadaşlar zaten 5 tane normalde kart challenge yaptık. Onu da ezberledim yani kartları.
Bu bende.
Bak arkadaşlar.
Bu bende. Kurtuluş yok bende.
O ya bana kötü çıktı. Az çok.
Basıyorum.
Hadi.
Yetenek 89.
Yetenek 93.
Ya en iyi, bir dakika o zaman. Böyle olmazsa en iyi kartını söylüyorsun. Bir tanesini öne alacaksın. Hile yapıyorsun sen. Bana Haller çıktı.
Hayır benim.
Ajax oyuncusu.
Bana Cafu çıktı. Cafu.
Cafu. İyi.
Alayım.
Al, aldım.
Yalnız baba öyle bir kart çıktı.
Sen böyle yan yana koyuyorsun. En iyi kimse onu söylüyorsun. Oldu canım.
Ha, baba hani daha iyisi var.
Tamam. 91 Kaka.
96 Benzema.
Yuh be.
<laughs> Arkadaşlar diğer kart challenge'ında babam yenmişti. Bu sefer ben yendim.
Dur şuna bak. Bende iki kart var. Bir de sendeki kartlara bak.
Baba dersene. <laughs>
Ama bir dakika, hile yok. En öne kartını al.
Baba ben ne yap?
En öne bir tane kart al, onunla başla.
Ya çok kötü çıktı ya.
Tamam, bir tane kartını al eline başla.
Baba en kötüsünü söyle. Hadi sen söyle.
87 yetenek.
Yetenek 91.
Nasıl 91 ya?
Baba.
Bak gene hile yaptı.
Ya.
Arkadakini söylüyorsun bana.
Ya tamam ya, yetenek 80.
Tamam, benim 87.
Gomis çıktı ya.
Coman. Aa, Gomis. Gomis'i yeriz. Yetenek 92.
Yetenek 91. Ya Acar Oblak ya.
Sterling. Oo, Oblak.
Neyse arkadaşlar benim hala daha çok kartım var.
Atletico Madrid'in kalecisi. Evet. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar bu arada ben 3 tane Benzema çıktı baba, sen biliyor musun?
Bilmiyorum. Messi.
Ne?
Messi diyorum. Pele.
Pele'den bir tane çıktı.
Bir tane Pele kartı var.
Arkadaşlar onu da okuldan bir arkadaşımdan aldım. Gomis'e verdi ya. Daha iyi de kart isteyebilirdi yani.
Çok.
Gomis. Gomis 80 yetenek. Yani kartçıyım, poşetçiyim, özür dilerim de artık yani yırttım seni, ne yapayım. Hadi başla. Çok kötü çıktı.
87 yetenek.
Yetenek 91.
Ya gene en üst.
Ya baba daha iyisi var.
Tamam, bende Marco Reus çıktı 87.
Bana Tower... Arkadaşlar ben çok iyi İngilizce bilmediğim için.
Kim çıkmış? Courtois. Courtois. Real Madrid'in kalecisi Courtois çıkmış.
Hadi sıra bende.
Sen de Abuzat.
Yetenek 96.
Heh, Zeki Çelik. Suç 78.
<laughs> Baba.
Seninki kaç?
<laughs>
Roberto Carlos. <laughs>
Ya baba ama ben sana dedim en iyisini söylemedim diye.
Bu ne ya?
Arkadaşlar diğer Challenge'da babam yenmişti. Bu sefer babamdan intikamımı aldım.
Bu sefer bende. Kaçarı yok.
Ya. Ne?
En iyi kartınla gel bana. En iyi kartınla gel. Bana en iyi kartını söyle.
Ne Yetenek 90.
Yetenek 96.
Bakayım benzemem.
Hayır. Junior, Vinicius Junior.
Ya benim
Kim çıktı sana? Vlahovic, Juventus'un forveti.
en kötü kart.
Ve
Sıra sende.
88.
Yetenek 77.
Yusuf Yazıcı. Kimi yendik? Larin, Beşiktaş, tırt. <laughs>
Ya arkadaşlar.
Dur bakayım.
Dur.
Evet, hala öndesin.
He. Ama olsun ya, ben yine yeneceğim bunu. Arkadaşlar bir de en sonunda kart challenge ama hangisinin daha fazla kart olduğunu.
Evet.
Ya yine güzel kartlar çıktı.
En iyi şeyin, en iyi oyuncunu söyle bana.
Evet.
91. 91.
Jirofi 93.
Ya! <laughs> Bana Van Dijk çıktı.
Van Dijk.
Van Dijk değil, Van Dijk.
Van Dijk.
Sana da Cruyff çıktı galiba.
Cruyff.
Cruyff. Evet.
Durafi.
Şimdi
Hadi sıra sende.
87 Melih Demiral.
Kenç 90.
Nasıl ya? Kimi?
Kimi?
Kimi 90. Oh, oh, bu kart da gitti. Son 6 kartımız.
Evet.
6'sını birden benim kazanmam lazım. Kartları mı ayarladın yoksa?
Yo.
Yoksa hile mi yapıyorsun?
Ya hayır ya arkadaşlar. Bence ben hiç yapmıyorum zaten, buraya hazırladığımda öyle rastgele yani. Gelsin babam gel. Hadi babam.
Hep aynı kartlar çıkıyor ama ya.
Bana aynı kartlar çıkmıyor.
Evet.
Hadi başla.
91 yetenek.
Yetenek 85.
Aa, Jan Oblak. Kimi yenmişiz?
Bakayım.
Kimi yendik? Memphis Depay.
Hadi.
Barcelona'nın oyuncusunu. Evet, yetenek 80.
Yetenek 90 Alisson.
Bende de Gomis.
Ha, hadi ver.
Al bakalım.
Neyse arkadaşlar, en azından şimdi de daha öndeyim değil mi baba?
Sen yendin ya artık kesin.
Arkadaşlar babamdan bu videoda alta yazacağım ki babamdan intikamımı aldım bu videoda. Öyle yazalım mı?
Yazalım. Bu sefer bende. Kaçarı yok. 96 yetenek.
Yetenek 91. Ama yok, yetenek 87.
Ya. <laughs> Bana
Demiral.
Merih Demiral, Minison.
Minison.
Son çıktı bana. Tottenham'ın oyuncusu ve Bunu aldım.
Hadi al. Hadi baba. Sıra sende.
Sana şimdi Van Dijk çıktı. Bana da Rowe diye bir Arsenal oyuncusu çıktı 86 ama senin Van Dijk'ın beni yendi.
Evet, hadi ver. Arkadaşlar son kartımız. Ama yine de ben yendim baba yani.
Sen yendin. Tebrik ederim oğlum.
Ama yine de sayacağız yani, bilmiyorum yani. Öyle ya.
Evet. Şeref sayımı almak için kartımı açtım.
Güzel mi? Of.
Yetenek.
Evet.
Yetenek 96.
Yetenek 96. Ne çıktı? Bana nasıl lan?
Aa, Cornelius.
Bana da.
Aynı kart. Ya aynı kartlar çok çıkıyor. Neyse tamam.
Arkadaşlar bu
Beraber herkes kendi kartını alsın. Evet.
Arkadaşlar şimdi sayıyoruz.
Şimdi zaten senin kartın şöyle baktığı zaman daha kalın.
Ya dur ya bir dur. Hadi 1,
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24.
24'e 16 yendin beni, tebrik ederim. Başarılarının devamını dilemiyorum. Bir sonrakinde ben yeneceğim seni.
Ya evet baba ya.
<laughs> İyi, al bakalım.
Neyse bu sefer şansı yendim ama.
Evet, bu sefer balıktın.
Ya ne balığı be?
Evet.
Bal gibi yaptım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bal gibi yaptım ama yani.
Tamam. Hadi bakalım.
İtiraf ediyorum. Dur şu. Yalnız Salah'ın eurosu 100 euroymuş he.
100 milyon euro mu sana?
He 100 milyon euro.
Bakalım ne kadar yazıyor.
Van Dijk.
Gerçekten 100 milyon euro.
Van Dijk'ın da 55 milyon euroymuş.
Bayağı pahalıymış.
Van Dijk'ın da 55'miş.
Evet, bu kartlarımızın yanına koyalım.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Böyle bir sürü günde bir iki video atmamı istiyorsanız her gün. Yani like atıp abone olabilirsiniz. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Yorumlardan da yani ufak ufak alayım artık. Yani çok ünlü bir YouTuber değilim ama. Hadi bay bay.